Herkese merhabalar, hepinize iyi günler arkadaşlar. Ne habersiniz? 2024 Oscar videoma hoş geldiniz. Ya da Oscar filmleri videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorduk? Geçen sene başlattım bunu. 2023 yılındaki Oscar'a aday olmuş, Oscar'da en iyi film Oscar'ına aday olmuş filmleri izleyip benim gibi sıradan bir insanın hani nasıl değerlendirdiğini, hani ben oy kullanıyor olsaydım, hani normal halk oy kullanıyor olsaydı ben hangisine oy verirdim, hangisinin en iyi olduğunu düşünüyorum. Onu yapıyoruz. Bu videonun diğer amacı da kendime hani böyle bir film izleme alışkanlığı oturtmak için ve en azından o sene içerisinde çıkmış en iyi filmleri izlemiş olabilmek için böyle bir kendime sorumluluk, böyle bir video yükledim. O yüzden yapıyorum bir de. Yani bunları bazen vizyonda izleyebiliyorum. Bazen kaçak aşamasındaydım. Yani daha yeni birkaç gün, 3-4 gün önce izlediğim filmler var. Ve şöyle yapıyorum hani sonradan hani böyle bilgisayardan kendi evimde izleyeceğim sırada hani izleyip ondan hani değerlendirdikten sonra hemen izledikten sonra incelememi çekip öyle yapıyorum. Geçen sene de öyle yapmıştım. Bu sene de öyle yapacağım bazı filmler için ama bazı filmler için yapamayacağım. Mesela Oppenheimer'ı, Poor Things falan gidip sinemada izlediğim için onlara gelip evde film çekeceğim. Mesela şu an Poor Things'i şu an değerlendireceğim kendi açımdan. En sonunda da videonun sonunda da en iyi film Oscar'ını kime vereceğiz bakalım biz. Gibisinden. Nelermiş mesela? Bakalım hemen. Bu sene en iyi film Oscar'ına aday olanlar Oppenheimer, Poor Things, The Holdovers, Barbie. Barbie'yi izlemeyeceğim burada. Sinemada da izlemedim. Normal şeyde izledim. Çünkü bunu vermezler yani, böyle bir sadece sırf reklam olsun diye yüklemişler mesela. Killers of the Flower Moon, American Fiction, Maestro, The Zone of Interest, Past Lives, Anatomy of a Fall. Şimdi buradan ben Oppenheimer'ı, Poor Things'i, Anatomy of a Fall'ı sinemada izledim. Çıktıkları zaman, en azından Türkiye'de vizyona girdikleri zaman. Diğerlerini de normal evimde bilgisayardan, kaçaktan falan izledim arkadaşlar. İlk filmimize gelirsek The Holdovers. The Holdovers'ın hikayesi geçmiş zamanda geçen 70'lerde 80'lerde galiba. Bir Amerikan yatılı okulunda geçiyor arkadaşlar. Bir öğretmen ve bir öğrenci arasındaki ilişkiyi anlatıyor. Ve çok iyi anlatıyor. Hani benim filmlerde en çok kıstas olarak aldığım şey kendinizi karakterin, ana karakterin veya yan karakterin yerine koyup ben bu durumda olsaydım bunu yapabilir miydim, ne yapardım gibi bir düşünceye sahip oldurtuyor mu bize, o duygu geçirtiyor mu? Bu film kesinlikle o duyguyu geçirtiyor bize. Hani öğretmen olsaydım, öğretmen bu arada ilk başta öğrencilere gıcık bir öğretmen gibi ama sonradan bir öğrenciyle hani yurtta yalnız kalıyorlar ve sonradan onu anlamaya çalışıyor, onunla ilişki kurmaya çalışıyor ve çok da iyi kuruyor. Film de bize bunu çok iyi gösteriyor. Hatırladığım şeyler, oyunculuklar gayet güzel ama hani çok basit bir senaryo. Basit bir senaryo dedim, hani bir en iyi film Oscar'ına aday alacak kadar çok iyi bir senaryo değil yani. O yüzden basit bir senaryo. Hani başta yalnız kalıyorlar şeyde, yurtta, okulda yani okulun yurdunda. Sonradan birbirinin sorunlarını ele geçiriyorlar. Sonra birbirlerini sempati koyuyorlar ve çocuk eğitim öğretim hayatına devam etsin diye kaçak yaptığı şeyleri söylemiyor ailesine.
Ve bitiyor. Hani böyle çok basit, senaryosu basit, kurgusu öyle çok karmaşık bir kurgu değil. En iyi yaptığı şeyler dediğim gibi oyunculuklar, size o duyguyu geçirmesi, çok sade, yalın bir şekilde anlatması. Hani benim bu filme puanı da zaten 10 üzerinden 7,5 falan olur. Hani 8 üstü asla olmaz. Hani bunun da en iyi film Oscar'ını alacağını düşünmüyorum şu anlık. American Fiction'da arkadaşlar. American Fiction senaryosu bazıları beğenmeyebilir. Çok az bir kesim en azından. Bazıları ise gerçekten hayran kalabilir diye düşünüyorum. Bunda da bir yazar var. Popülist, popüler bir şeyler yazmıyor. Yani Amerikan halkının işte halk başka şeyler, yani siyahilerin hayatlarına daha basit basit bir şekilde yazılmış romanlara yöneliyor. Ama bizim yazar daha sofistike, daha duygu verici, daha içselleştirecek derin hikayeler yazmaya çalışıyor. Öyle de şeyler yazıyor ama satamıyor bir türlü. O yüzden hani çok da zengin değil, ailesine bakması lazım, annesine vesaire falan. Yani bu sorunu iyi geçirmişler. Yani şu sorunu iyi geçirmişler. Halkın hani popüler şeyler, herkes popüler. Herkes popüler olmaya çalışıyor. Hani popüler şeyler yazmaya çalışıyor. Diğer tüm yazarlar da her ne kadar öyle yazmak istemeseler de. Hani bize bu popülerliğin kötülüğünü mü desek, hani halkın yani insanların popüler olan şeye devamlılığını iyi gösteriyor. Hani o yüzden yani bu popülerlik sorununa güzel ayak basmış. En sonunda da böyle farklı senaryo şeklinde bitirmiş. 3-4 tane farklı şekilde bitiriyor. Sen izleyici olarak hangisini seçmek istersen gibi bir durum oluşuyor. Ama film bir tanesini seçiyor. O da popülaritenin neyi beğeneceğini, kanlı, şeyli olacağını beğeneceğini düşündüğü için film öyle bitiriyor. Hani filmi izlerken böyle bir son beklemiyordum. Çok değişik bir sondu. Hani şaşırttı bu açıdan sizi. Hani düzenli bir şekilde açıp 2 saat boyunca izlerseniz kesinlikle şaşırtır. Evet, ben hani kendimi o başrol yerinde hissetmedim ama hikayeyi merak ettim. O hikayeyi çok iyi merak ettiriyorlar. Çünkü içeride bir sahtekarlık falan da dönüyor filmde. Hani bunu yazar, bu etik düşüncelere sahip olan birisi neden bunu yapıyor, ne yapacak ileride gibi şeyleri sorgulattırıyor size. Yani sonu hakkında falan güzeldi. Hani senaryo bir tık daha akıcı olabilirdi diye düşünüyorum. Yani buradan hani 8 verir miyim bu puana bu filme? Vermem. Bunun en iyi film Oscar'ını alır mı? Almayabilir. Ben buna verir miyim oyumu? Vermem diye düşünüyorum. Hani bu The Holdovers'tan bir tık üste koyuyorum bunu mesela kendi sıralamamda. Hani 7.75 gibi bir IMDb puanı veriyorum. Daha sonrasında Poor Things'e gidelim. Poor Things. Daha 4 gün önce falan sinemada izledim. Acayip bir senaryo. Hani bu senaryoya ilgi çekmeyecek insan, bir sinema sever yok yani. Bir kere her sinema severin bu senaryoyu izlemesi lazım. Bu fikri, bu şeyi izlemesi lazım ve filmde şöyle bir şey var.
Bizim dünyamızda geçmiyor. Çünkü öyle bir evren yok, öyle bir dünya yok yani bunu görebiliyorsunuz. Çok ve belli bir zaman yok. Hani çok ilerleyen şeyler de var. Geçmişte yaşanmış gibi şeyler de var. Hani bir yerde de görmüşüm zaten ana amaç burada hani size zaman ve mekan önemsiz gösteriyor bu film. Bu filmde ne oluyor? Bir kadının beyni alınıyor. Yetişkin bir kadının. Sonra bir bebeğin, yani daha yeni doğmuş bir bebeğin beyni konuyor. 30 yaşındaki, yani 30 yaşındadır büyük ihtimalle. Yani yetişkin bir kadının bedenine. Öyle bir doktorumuz var, bu işlemi yapıyor. Sonrasında bu yeni beyinli bebek de yavaş yavaş gelişiyor. İlk başta normal şekilde hani normal bir bebeğin yürümesini keşfetmesi gibi, yani dünyayı keşfetmesi gibi gelişiyor. Daha sonrasında keşfederken bir yolculuğa çıkıyor ve dünya sorunlarını çok iyi ele geçiriyor. Başta mesela biz küçükken de hani dünyayı çok iyi güzelleştirebiliriz, iyileştirebiliriz diye düşünüyorduk. Şu anda belki bir tık öyle düşünüyoruz ama daha küçük olduğumuz için. Aynı şekilde filmde de öyle ama daha sonrasında anlıyor ki tek başına hiçbir şey yapamaz. Hani kapital her şey bir oyun, hani hiçbir şey yapamaz, bunu görüyor. Ondan sonra Emma Stone'un oyunculuğu muhteşem. Büyük ihtimalle en iyi kadın oyuncu Oscar'ını alacaktır Emma Stone'dan. Senaryonun muhteşem olması, çok ilgi çekici bir senaryo ve çok iyi işlenmiş. Akıyor. 2 saat 20 dakika hani şeyle falan 2 saat 15 dakika, 2 saat 10 dakika akıyor. Hani ben nasıl geçtiğini anlamadım filmi bir kere sinemada izlerken. Akıyor. Müzikler güzel, oyunculuklar çok iyi. Bize böyle küçük küçük şeyler veriyor. O ilişkilerin karmaşasını belli eden şeyler veriyor. Ondan sonra bir bebek beyninin bazı haz duyu organlarını keşfetmesini veriyor. Onu <laughs> çok komik cümleler kurdurtuyor orada. Muhteşem bir film gibi bir şey daha ve çok garip de bir film. Normal bir bilim kurgu filmine de benzemiyor. Hani senaryo o yüzden çok iyiydi. Hani ben yani bu filmde şunu demezsiniz hani ben şu kişinin yerinde olsaydım diye. Çünkü öyle bir film değil. Size yeni bir bebeğin beyninin yani yetişkin olarak başlasaydı hayata ne olurduyu biraz gösteriyor. Hani o duyguları, o dediğim o fikri bize çok güzel veriyor arkadaşlar. Bu yüzden bu filmi bayağı beğendim. Bu en iyi Oscar'ı alabilir. Buna 8, 8-15 gibi bir puan veririm yani. Şu an ilk üçümdedir. Yani Poor Things. Şimdi Maestro'ya gelelim. Maestro hiç konuşmaya bile gerek yok. Oyunculuk çok iyi. Bradley Cooper'in oyunculuğu çok iyi. Yönetmenliğine o kadar şey yapamayacağım. Kurgusuna o kadar şey yapamayacağım. Şimdi Bradley Cooper'ın oynadığı o bizim en iyi orkestra şefi dışında diğer hiçbir kişinin derinliğine inemiyoruz. Yani bu insanın neden bu kadar şey, neden böyle veya işte eşi, onun aşkını anlatmaya çalışmışlar biraz hani o ikili ilişkiliği. Ama hiç hani diğer kadının yanında olamıyoruz yani çok bir onun sorunlarını falan onu bize çok yansıtamamışlar. Yani kurgu çok iyi değil, akmadı, uzun. Hani Müzik sahneleri bir tık güzel yani, onlar izlenir. Onun dışında hani çok normal sıradan bir Amerika biyografi filmi gibi bir şeydi yani benim için. Amerikan biyografi filmi gibi bir şeydi. Hani neden aday yapmışlar? Bizim daha yani Türkiye'den bile daha iyi filmler vardır yani bundan. O yüzden bu da alamaz. Şimdi Barbie'yi de koymuşlar en iyi Oscar film listesine ama Barbie'yi izlemedim, izlemeyeceğim. Herhangi bir en iyi film Oscar ödülüne adayına bile layık değil bir film olduğunu düşünüyorum. İzlemeden yani herkes de böyle düşünüyordur bence. Sırf reklam olsun diye buraya koydular büyük ihtimalle. Alırsa da artık Oscar'a güvenceniz sıfır olsun gerçekten. Hani diğer filmler en azından iyi filmler yani. Şimdi diğer bir filmimiz olan Oppenheimer'la devam edelim. Oppenheimer biliyorum bu senenin en çok beklenen, belki de izlenen filmidir. Hani Barbie ile beraber çok şey yaptı. Oppenheimer'ın bir kere hikaye anlatış şeklini beğendim, beğenmedim. Beğenmediğim kısımları yani bomba olan bir şeyin içinde böyle alevlerin falan olmaması çok, o kargaşayı falan bekliyorduk. O bir tık beklentimin dışında kaldı. <clears throat> Onun dışında ama hani bir siyah beyazlı geçmesi, ondan sonra o kişilerin bir kere neydi bizim Oppenheimer'ın, yani o bomba üreticimizin duygularını çok iyi anlattı yani. Ona kesinlikle katılıyorum veya işte ben bir ölümüm, ben bir şey yaptım falan. Onu çok iyi anlattığını düşünüyorum. Filmi bir tık uzun buldum. Onun dışında her ne kadar diyalog üzerinden geçen bir film olsa da çok güzel aktığını düşünüyorum. Bir daha izleyeceğim. Yani tek izlememde pek bir şey anlamadım demeyeyim de daha iyi oturması için bir daha izleyeceğim bir film yani. Onun dışında oyunculuklar muhteşem. Ses muhteşem. Hani müzik muhteşem. Oppenheimer'ı Oscar'da da favori görüyorum zaten. Ve Oppenheimer'a hani 8 falan veririm zaten. Hani 10 üzerinden. 7.5'tan 8 falan veririm. Daha üstünü bir tık daha kısa ve son finalleri bir tık daha iyi yapsa öyle verirdim diye düşünüyorum. Şimdi onu yaptık. Killers of the Flower Moon. Bunu daha dün izledim. Çok çok iyi anlatmış. Hani o zamanki o petrol şeyini Kızılderililerden, Kızılderili'ydi yanlış hatırlamıyorsam, yerel halktan o petrolü, o yerel halkı bitirme sürecini çok iyi anlatmış. Yani o zamanki Amerika'yı gördüm. Bunu diyebilirim. Ama öyle müthiş bir senaryosu yok. Hani sizi hayran bırakacak bir senaryo. Adam gidiyor, öldürüyorlar, petrolü alıyorlar. İşte normal Amerika zengin olmaya çalışıyor. Şu anki yaptığı gibi Amerika'nın. Hani o hikayeyi çok iyi anlatmış ama aşırı çok iyi bir senaryo yok. Çok iyi bir hikaye yok. Sadece olan bir, yaşanan bir olayı çok iyi anlatmışlar. Hani buna da işte çerezlik bir film aynı zamanda. Ya sadece DiCaprio falan çok iyi oynamış. Hani bunun pek bir ödül alacağını demeyeyim. Oscar, en iyi film Oscar'ını alacağını düşünmüyorum zaten.
Müzikler falan, o Kızılderili müziği, yerli halk müziğini de çok iyi yansıtmışlar. Oyunculuklar iyi falan vesaire. Güzel bir film, izlenmesi gereken bir film tabii kesinlikle. Ama dediğim gibi ödül alamaz bu. Şimdi Anatomy of a Fall'a gelelim. İlk başta şunu söyleyebilirim. Kesinlikle en iyi senaryo, en iyi özgün hikaye dalında bir ödül alacaktır. Bundan eminim yani. Çok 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 iyi bir hikayesi var. Çok iyi bir kurgusu var. Çok iyi bir oyunculuk size geçirme duygusu var. Hani düşünüyorsunuz böyle. Hani nasıl düştü, nasıl yaptı. Onu çok iyi yansıtmışlar. Hani bu alabilecek filmlerden bu arada bence. Hani en son bir tartacağım videonun sonunda kim alır diye. Ama işte Amerikan filmi değil. Bir Amerikan yapımı değil. Fransız yapımıydı yanlış hatırlamıyorsam. Oyunculuklar çok iyi, kurgu çok iyi, senaryo çok iyi, bağdaştırma çok iyi. Şu anlık böyle. Bu filmi de bayağı oldu izleyeli, 4-5 ay. Hani şu an böyle hatırladığım kadarıyla yorum yapabiliyorum. Ama bu filmi de bir tık uzun bulmuştum. Ama güzel film izleyeceğiniz bir akşam mesela. Sırf o amaçla hani ben bu akşam güzel bir film izleyeceğim dediğiniz veya hani o amaçla gittiğiniz bir sinemaya, o amaçla gittiğiniz bir gece ise kesinlikle bu filmden zevkli bir şekilde, tatmin olmuş bir şekilde düşünerek kim yaptı, kim nasıl yaptı. Hani o duyguyu veriyorlar zaten. Ana amaç o filmlerde benim gördüğüm. Hani kimin yaptığını çözebilmek ya da kendini o masumun yerine koyabilmek, o kişinin, o çocuğun yerine koyabilmek. Onu çok iyi yapıyorlar. Hani onun üzerinden 8'lik, yani uzun olmasa 8,5, 8,5'luk bir film hatta benim için yani. <clears throat> Şimdi gelelim videomuzun sonuna gelmeden önce diyelim bir izlemediğim, izleyemediğim iki film var. Çünkü son zamanlarda hayatım bir tık yoğun oldu. Okul falan başladı, izleyemedim. The Zone of Interest, ilgi alanı ve Past Lives. Past Lives'ın Instagram'da, YouTube'da falan görmüştüm. Onun biraz çok sıradan bir aşk hikayesi, romantik bir hikaye olduğunu duydum. Onun alabileceğini de söylemedi kimse. Yani öyle bir şey yok. İlgi alanı güzel bir film diyorlar. Keşke izleseydim. Ama bu videoyu yetiştirmem gerektiği için bu vakte izleyemeyeceğim bu videodan önce. Bundan sonra kesinlikle izleyeceğim bir film. İnşallah bu almaz yani en iyi film Oscar'ını. Alabileceğini düşündüğüm iki film var, üç film var zaten. Onun öncesinde bir diğer dallara bakalım hemen kısaca. Şimdi en iyi yönetmen demiş. Bence Christopher Nolan alır büyük ihtimalle. Ya o alır ya da Poor Things'in, gerçi Anatomy of a Fall da var. Ama büyük ihtimalle Christopher Nolan'a verebilirler. Onun sonrasında en iyi kadın oyuncu Emma Stone. Tartışmaya bile kapalı. En iyi erkek oyuncu duyumlara göre Maestro'dan Bradley Cooper alabilir diyorlar.
Yani ya o alır bence ya da Oppenheimer'dan Cillian Murphy alır. Ve ben en iyi Oscar'ı kime veriyorum? Bir kere bence bu adaylardan o iki tane izlemediğim dışında onları, Past Lives kesinlikle aday değil, onu biliyorum. Hani alabilecek bir hikaye değil, onu öyle yorumlar gördüm, izledim. İlgi alanında çok popüler bir şey değildi. Film Ekim'de falan çıkmıştı. Onun dışında hani bir yurt dışında vesaire çok popüler olan bir film değildi. O yüzden o da alamaz. Hani belki alabilecek derecededir ama ben izlemediğim için de alamayacağını düşündüğüm için de yetiştiremeyeceğim için de izlemedim. Böyle oldu. Bu yüzden onu da alamayacağını düşünüyorum. 3 film arasında geçer bence. Oppenheimer, Poor Things ve Anatomy of a Fall. Ben olsam Anatomy of a Fall'a verirdim. Poor Things'e de verebilirdim. Oppenheimer'a da verilebilir. Ama ben açıyorum, açıyorum, açıyorum. Oscar jürisinin en iyi film Oscar'ını Oppenheimer'a vereceğini düşünüyorum. Ama ben Anatomy of a Fall'a verirdim. Bir pusulam olsaydı bir Anatomy of a Fall, 2 Poor Things, 3 Oppenheimer diyorum. Ama jüri bence Oppenheimer'a verecek. Çünkü en popüler ve gerçekten de iyi yani. Hani alsa niye aldı demeyeceğim bir film en azından. Ve çok popüler olduğu için ve Christopher Nolan ismi geçtiği için onun alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sizin yorumlarınız ne? Kim hak etti? Kim almalı? Ödülleri siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bay bay.